Ya şu yapıları yaptıktan sonra silmesi de bir ölüm ya. Aa, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Sizi görmedim burada olduğunuzu. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlere, sen o bir karış suda yüzmeye mi çalışıyorsun? Bir karış suda. Yazık değil mi sana? Yazık. Tamam. E, bugün size ejderha heykeli nasıl yapılır onu göstereceğim. Ender ejderhasını falan kestiniz, baktınız ödül, ödül olarak bir şey almak istiyorsunuz. Size ödülü göstereyim. Ödülü kendiniz yapacaksınız. Kimse size ödül vermeyecek. Yapacak bir şey yok. Siyah yünümüz, e, halımızı koyduk. Daha sonra üstüne e, siyah yünümüzü koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane olmak üzere koyuyoruz. Ejderha kafamız var. Ejderha kafası. Bu ne kafası? Ejderha kafası gördüğünüz gibi. Daha sonra daha sonra düğme koyalım. üç tane buraya düğme koyuyorsunuz ve siyah flamamız var. Onları da böyle ekliyoruz. Şimdi kanat yapacağız. Kanat. Kanat yapalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki şeklinde kanatımızı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, hop iki şeklinde kanatımızı yaptık. Bu kanadı da siyah halımızla döşüyoruz ki aynı şekilde olsun diye. Flamalarımız var. Flamaları da şuraya köşesine ekliyoruz arkadaşlar. Başka neyimiz vardı? Şalterimiz vardı. Evet, şalterlerimizi şöyle ekliyoruz. Bu da şeyi işte böyle hafif kuyruklu kıs-, şey kısmı oluyor ya, işte açıklayamadım, evet. <laughs> dört düğmelerimizi de buraya ekledik. İşte gördüğünüz gibi ödülünüzü kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Şu alttakini artık gerek yok, onu alabilirsiniz. Ödülümüzü kendimiz yaptık ve bu bir de çalışıyor, böyle hareket çekiyor biliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Ağzını oynatıyor falan. Çok güzel la. Harika bir şey, anasını satayım ya. Ağzını oynatıyor oğlum. Böyle kendinize bir heykel, bir e, ödül böyle tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak <laughs>
Like atın lan.
yani kayak mayak yok. Dişli çarklar. Bu video Notch tarafından iki bin onda yayınlandı. Dişli çarklar oyuna hiç eklenmedi. Daha sonra Kızıltaş geldi ki bu da zaten dişli çarklarla aynı amaca hizmet ediyordu.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimde aç kaldım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben, ben. At kafası.